Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Giresunspor kariyerimizin 12. bölümüyle karşınızdayım. Evet. En son bildiğiniz gibi Beyer'ı almıştık. Sonra genç yatırım yapmıştık. Damaho'yu. 77 şu an ama Fermin Lopez sakatlıktan döndüğü için onu tekrar yerine koyuyoruz. Ve simülasyona başlıyoruz. Bu arada bu videoyu lig bitene kadar çekmeyi düşünüyorum. Hadi bakalım. 4-1 yendik. Güzel. Rizespor maçı geçelim şöyle. Endala sakatlanmış. Onun yerine yatırımı koyalım. Tamam, oldu, güzel. Oo, Aston Villa. Hadi bakalım, inşallah yeneceğiz. 1-0 yendiler. Oha, 4-1 oldu. Biraz kötü oldu. 10.'yuz. Yenseydik iyiydi ama. Neyse. Sakaryaspor maçı ligde 3-0 4-0 yendik. Gayet iyi. Devam. Endala dönmüş bu arada. Oynasın. Başka da tamam, iyi böyle kadro. Alanyaspor maçı bakalım kaç kaç bitecek. 2-1, 3-1, 4-1, 5-1. Hat-trick yaptı Bayer. Yok lan, Galatasaray'a niye gidiyorum? Bizim kadromuz bin basar hepsine yani. Hadi Roma. Hadi yenelim. Hadi oğlum 2-1. 2-2 oldu lan. 3-2. Ana! Şansa bak, biz de son dakikada attık. Onlar da son dakikada attı ya. Neyse, berabere kaldık. Bu galibiyet gelecekti aslında ama. Neyse, devam. Bodrumspor kupa maçı. Bir sonraki maçta oynatırız ya Parra'yı. Unutmuşum koymayı. Bu arada düzenli videolar gelecek inşallah. Unutmuştum atmayı çok, çok zamandır. Ama işte şimdi 2 gündür atıyorum. Üst üste. Zaten evde tek başımayım. Çünkü herkes çalışıyor, bütün abim falan hepsi. O yüzden video atmak biraz daha kolay olacak artık. Fiorentina Şampiyonlar Ligi 5-0. Kenan Yıldız bu arada gol krallığında ikinciliği paylaşıyor. Çok iyi. Yani arkadaşlar şu maçı bir sonraki maçta yenelim ve direkt katılmak istiyorum. Hiç playoff'la falan uğraşmak istemiyorum açıkçası. Lan yine parayı almayı unuttum ilk 11'e. Neyse, Bayer 2 gol attı ve kazandık. Şöyle devam. Bu maçta Bremer biraz yorulmuş, Parra'yı koydum. Hatta Kayserispor 3 yıldız, biz de 4 yıldız olalım. Şöyle ilerleyelim. Fatih Kavak'tan 2 gol geldi. Yani kariyerinin zirvesi herhalde 2 gol bir maçta.
Böyle yine 4 yıldızız. Van Dijk bu arada ilk 11'deymiş. 1-0. Güzel. Tamam, bu maçta toparlanmanız lazım. Böyle. Böyle. Sonra başka bir şey yok galiba, değil mi? Evet, yok. Hadi ezin geçin oğlum. Ezin geçin. Lan hadi lan. Hadi bir tane daha. Yes. Yes. Galiba ilk 8'deyiz. İşte bu. 7. olmuşuz. Güzel. Son 16'dan başlayacağız Şampiyonlar Ligi'ne. Beşiktaş. Lan yendi lan bizi. Yok. Olamaz ya. Onların kadrosu da fena değilmiş zaten. Tamam. En azından beraberlik falan gelseydi iyiydi de. Galiba şu an Süper Lig'de bu ve oyunda şu anda en iyisi Beşiktaş ya. Bilmiyorum ya. Galatasaray herkes iyiymiş. Biz en iyisiyiz zaten şu an. Ama ona yenilmeseydik iyiydi Beşiktaş'ta. Gençler Birliği'ni 2-0 mağlup ettik. Galatasaray maçı geldi. Unutuyordum az kalsın. Para. Kimin yerine oynatsak? Bremer. Palumbo da genç. Yani biz bence rotasyonu Bremer'in yerine yapalım. Parra'yı evet öyle daha iyi olur. Ve 2-1 yendik. Güzel. Şimdiki oynayacağımız adam Galatasaray tekrar. Ha, Parra sakatlanmış. Adamın şansa bak lan. Çok şanssız. Parra bir de çok sakatlanıyor ya. Yedekteyken bile sakatlanıyor adam. İkinci maç 0-0 bitti ve yarı final çıktık. Ziraat Kupası'nda da şimdi Süper Lig'de Trabzonspor maçı. Bayer'dan 2 gol. Van Dijk girmiş sonradan atmış. Bu arada 24'e 24 ilerliyor gol krallığında. Bayer bu arada krallığına da girmiş son sıradan. Juventus gelmiş son alt. Hadi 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 oğlum, hadi oğlum. Kenan atma. Kenan ve o ya ezdik geçtik yani. Tur garantiledik. Kenan gerçekten çok iyi. 5 yıldızız bu arada. Kadromuz 5 yıldız doldu. Bayer 4 gol, hepsini o attı bakalım. Ve gol kralı. Hadi böyle bitir. Böyle bitir. Anam Endala sakatlandı. En azından Damahu var da. İnşallah kötü olmaz. Hadi bakalım bismillah. 4-0 yendik. Rövanşında da bir güzel oynayın. Heh, evet. Oh aferin size be. Fermin Lopez'den 2 gol. Kenan Yıldız gol krallığında 3. Yok 4. evet. 3. de denebilir aslında yani. Çünkü onlar ikiliyi paylaşıyor. Samsunspor maçı çok kötü, yorgunuz. Mecbur kullanacağız galiba. Bu arada hat-trick yaptı Bayer. Oh tamam, biz %100 gol kralıyız artık ya.
İlerleyelim. Bu arada gerçekten harika istatistiği var Bayern'da. 48 maçta 49 gol 29 asist. Yani iyi ki de Vlahovic bizi kabul etmemiş. Gerçekten bin basar. Bir de 2 sene kiraladığımız için daha rahat olur. Kenan Yıldız'dan da gerçekten inanılmaz bir performans. 47 maçta 29 gol 29 asist. Harika gerçekten. Tam tutturmuş. Karagümrük maçında Van Dijk, Van Dijk bile sonradan girip üst üste 2 tane gol nasıl atmış? Vallahi helal olsun. Ya, para oynatırdım da oynatmayacağım yani. Van Dijk oynasın bir şurada. Bakalım Emerson gol atabilecek mi bize karşı? Onlar gol krallığında ikinciydi onlar. Ana. Bu sefer az attık neyse. Evet. Tekrar oynayabilirsin Kenan. Geç. Hala sakın. Aslında şöyle de yapabiliriz he. Baksana böyle nasıl? Van Dijk. Ya ben şöyle yapayım. Kenan forvet olsun. Kenan forvet de iyi sonuçta yani. Sıkıntı yok o yüzden. Hadi lan. Allah Allah. Bir anda tekrar kötülemeye başladık gibi. Endala. Oynatmak zorundayım seni ya. Öleceksin ama. Mesela biz de 5 yıldız olduk. Hadi bakalım. İnşallah yeneriz. Inter'e karşı 1-0. 1-0 yendik. As Kral'da da bu arada Bayern 3.'üymüş. Çok iyi. Evet, gördüğünüz gibi gayet iyi. Tur atlamak istiyoruz o yüzden. Keşke dinlendirseydim ya Endala'yı. Bu Başakşehir'e 2-0 yendik lan. İnşallah Inter maçı değildir. Ha, güzel tamam. Tamam oynama oğlum sen ölmüşsün zaten. Lan dur lan şunu oynatak. Bayrak televizyon oğlum bunlar yorulmasın lan. Lig maçları önemli değil, şampiyonuz zaten biz %100. Forvet oynayabiliyor mu? Oynayabiliyor tamam. Bu kadroyla çıkalım o zaman. Oha, orta sahadaki adam ölmüş. Mecbur böyle oynayacağız. Ama Galatasaray maçıymış lan. Neyse hadi size güveniyorum oğlum, yenin. Hadi bir tane atın lan bari. Püh. Oğlum şampiyonluk garanti değil mi? Ya Bayern kaç maçtır atmıyor ama. Bu lan artı bir almış. Kim almıştı lan? Kimin aldığını görmedim. Evet şöyle. Bayern, Kenan. Tamam bu kadro gayet iyi, hadi bakalım. Rövanş maçında 1-0 yenmiştik, hadi bakalım. Rövanş maçında kaç kaç olacak? Gol yemeyin. Yetti işte bu kadar. Endala. Endala'yı dinlendirdik. İşe yaramış. Yarı finaldeyiz. Oğlum bak sizi döverim, sakatlanıp durmayın lan. Oğlum bir de kırmızı kart. Üf vallahi yarabbim.
Otomatik gitsin ya. Önemli maç değil zaten. Önemli maçmış lan. Olmuş lan atın. Önemli maçmış. At lan bir tane daha at. Hayır. Elendik oğlum, Başakşehir'e elendik. Bir de Başakşehir'e elendik ya. Çıldıracağım. Oğlum bak bunlar puan farkını kapatamaz inşallah he. Yani bu maçı yenersek şampiyonuz galiba. Tamam ya, Ankara Gücü'nü ezin geçin, bir şey olmaz. Hadi. Oğlum kırmızı kart görmeyin artık. Neyse güzel güzel. 3-0 yani şampiyonuz galiba. Gol kralı da olacak galiba. Evet, şampiyonuz. 4 maç kala şampiyon olduk. Kardeşim ya. Bir sonraki maç da Şampiyonlar Ligi maçı değil en azından. O da güzel. Böyle videoyu kısaltmaya çalışıyorum. Bu sezondan sonra bitecek yani. Evet. Genç sezonun transferlerini yaparız bir belki. Böyle yaptık. Evet öyle. İyi tamam, Parra orada oynasın, en azından gelişme açısından orada oynayabilir. Tamam ya, bu kadro iyi. Forvet'te Kenan oynatmaya gerek yok yani şu anda lig maçı. Lan Kenan oynuyormuş. Beyr oynuyor. Ne kadar çok berabere kaldık la. Vallahi. 5 tane beraber, bir tane mağlubiyet. Ha, Galatasaray gibi ilerliyoruz. Sakatlanman önemli değil dostum. Zaten orada bizim kim var bilmiyor musun? Kim var derken kim değil yani. Neyse arkadaşlar. Bu orta sahayı almış. İyi misin oğlum? Orta sahayı niye aldı? Tam tersiydi. Oha, Beyr 31 yaşındaymış lan. Yaşlıymış. Yani tamam, zaten yaşlıydı. Allah'ım lütfen. Bismillah. Yo, 2-0 lan. İmkanı yok oğlum. En azından belki bu sene varsa şeye katılabiliyoruz, uluslararası kupaya. İnşallah vardır bu sene. Ay, Kulüpler Dünya Kupası yani, Uluslararası Kupası. Kulüpler Dünya Kupası'na katılabiliyoruz en azından eğer bu sene varsa. Oha yuh lan oğlum, yuh lan. En azından bir tane gol attık. Koruduk şerefimizi. Evet, asist krallığında da 3. Geçemezler bence ya. Son maçı da Alanya Spor'la yapıyoruz ve Beyr son maçta hat-trick'ini yaptı. Gol kralı kapattı sezonu. Kenan Yıldız da 5. kapattı asist krallığında sezonu. Geçelim. Şampiyonlar Ligi'nde kim alacak bakacağım. Bunu geç. Ve inşallah Leverkusen alır. Oha. Zaten ligi domine et. Gol krallığında biz 4. yaptık sayılır. Kenan asist krallığında da 3. bitirdi. Yani iyi bence, iyi sezon geçirdik. Barcelona bizi istemesi lazım yani artık. Hadi ya. Giresunspor'da biz o kadar iyi değiliz yani. Aa geldi. Kulüpler Dünya Kupası geldi en azından. Şunda iyi bir şey yaptırıp da ayrılayım. Tabii inşallah bize bir tane takım gelirse. Oğlum sağ bek. Heh, tamam artık 5 yıldızız. Hadi bakalım.
Bunlar yeni ya. Bunlar kim? Galiba burada Kenny Arroyo'yu almıştı değil mi? Aynen, Kenny Arroyo'yu Beşiktaş buradan almıştı. Bak. Seni var ya, öyle bir intikam alacağız ki senden. Evet, bunlar hiç kimseyi kendine yedirttirmiyor. Neyse, ikinci olarak bitiririz en azından. Oğlum sakatlanıp durmayın ya. Ay ne alaka lan, şunu koyacaktım. Neyse, bu takımı herhalde yeneriz yani. Hiroşima neymiş kardeşim ya. Of Kenan. Vallahi Beyir de iki tane attı. Kenan da iki tane attı. Gol kıran da nasıl yok oğlum? Neyse bir şey olmaz. Ya yeter, çok şanssızım oğlum ben ya. Böyle şans mı var ya? Ay yürü git ya. Şu adam var ya, bir kere benim önüme çıkmasa yeter artık. Adamla 3 kere karşılaştık. Hatta 4 kere. 4 kere karşılaştım adamla ya üst üste. Şansıma bak. Maşallah City yani. City bu kadar iyi bir kadro kurmuş olamaz yani. İmkan yok. İnşallah bize gelir yani. City bir teklif yapar direkt. Hiç kadrosu umurumda değil. Direkt giderim vallahi. Tabii size öyle bir şey yapacağını sanmıyorum yani. Teknik direktör değişimi falan mı yapacağız acaba? Hadi la şuradan. Valla şuraya. Benim telefonum da acayip yavaş geçiyor arkadaşlar. Bu kadar yavaş geçmiyordu. Oo. İşte bari okuyalım. Gibraltar, Lincoln, Red Imps. Oo, bu ne oğlum, hadi geç ya. Geç geç geç. Hiçbir şey kazanamadık bu sene. Şampiyonlar Ligi'nde iyiydik ama. Sıkıntı yok. Yani en büyük başarımız buydu. Geç geç geç. Wow, her şeyi Manchester City'den aldı lan adamlar. Oğlum Sporting'e ne yapayım ben ya? Sporting'e gidelim oğlum, benim kadrom daha iyi. Vallahi çıldıracağım ya. Her neyse. Biz sene daha Giresunspor'dayız ama illa galiba Şampiyonlar Ligi'ni kazanmamız lazım. Bizi bir tane doğru düzgün takım istemesi için. Ana kaleci de gitti. Bremer de gitti. Bakın iyi ki de 2 sene kiralamamışım. Param boşuna giderdi. Ana Balde de gitti. Çok kötü oldu. Alberto'nun yaşı 40 verseler satardım belki dedim ama satsam mı? Oha lan, yedek kaleciye valla iyi para veriyorlar he. Onunla yeni kaleci de alabiliriz. Ben şunu biraz arttırmak istiyorum. Hayır bu değil lan. Ha, bu. Yani verdim gitti. Hadi bir tane daha verdim. Yok çünkü adam gelmiyor yani. Yani iyi değil. Bakın dur. 23.7 diyor kaleci için. Allah'ım yarabbim yine yok la. Var lan. Vallahi gelir bu bana. Bir sene kiralayabiliyoruz. 2 sene de 13 milyon istiyor. Kanka ben bir sene kiralayayım da. Sonraki sene. Ama yedek kalecimiz çok kötü olur ki. Yapacak bir şey yok. Görüşürüz. Hadi bay bay.
Şimdi Alberto Núñez'i düşüneceğiz. O neydi lan Alberto Núñez? Ha, sağ bek. Yuh lan yuh. Hiç yokmuş oğlum, bir tane adam varmış zaten sağ bekte. Yedekler. Abo çok kötü bunlar. Hayatta olmaz. Evet. Gerçekten acayip kötü yine. 40 milyon iyi para aslında ama ben bu kadar parayı yani buna vermem ki. Evet, şöyle bakıyorum. Yani Rico Lewis iyi gibi gözüküyor da. Yok ya, ben satmıyorum seni. Gel sen dur burada. Satmayacağım ki oğlum zaten. Skale Lunin gelsin. Lunin. Donnarumma'yı bana neden kiralamıyorlarsa? Lan Lunin nereden çıktı? Trubin. Vallahi ikisini kiralasam mı diye düşünüyorum ama. Bakın forvet adam var şu anda. Bayer'dan gayet iyi. Sol bek yok. Ama sol kanatta nasıl? Yok, kötüymüş. Stoper yok. Bir de sol bek yok. Açıkçası sol beki kendim halletmek istiyorum. Ya bunu kendim halletsem ne olur ya. Yedeklerde yok mu? Bunlar kim oğlum? Ferdi var. Tamam, ben kendim bunu halledeyim. Bari. Hakikaten 20 milyon, ben neden bunu kiraladım? 9-9 milyona gel. Aynen 10 milyona. Tamam, şimdi stoper. Herkesi kiralıyoruz maşallah. Kimmiş? Scalvini. O da iyi, tamam. Abo valla para etmeyecekse falan. Para yeterse kaleciyi 2 sene kiralayalım. Kur en iyi kadroyu. Bakalım. Ah, kaleci alacağız. Sağ kanat da yok lan. Oğlum ne ara emekli oldun? Allah'ım ya Rabbim. Yok ki yani orada. Mecbur kaldık. Gel Torobin. Ama seni bir sene kiralayayım. <gasps> Lan 3 tane kiralık ne ara yaptım? Anam Beyir'de var. Çok kötü oldu bu. Kalecim yok. Ya kaleciye bu sene artık biraz kötü yapacağız arkadaşlar. Uf Oliveira keşke satmayaydık ya. Çok pişmanım. Maria gel bakalım.
Oy, iyi yaptık. 4.7 milyon neye mi yetecek? Sağ kanadı ne yapacağız? Bayrak Tereviç'e güveneceğiz. Oğlum var mı ki lan sağ kanat, beni şey yaptın ya. Sol kanat da işte böyle ya. Adam beni bir an korkuttu da gayet iyi. Ama niye 5 yıldız değiliz? Kaleci. Tamam ya, sıkıntı yok. 5 yıldız olmasak da olur. Belki şimdi bu maçtan sonra iyi bir teklif gelir, sonra satarız. 3-0. Ha, bundan nasıl 3-0 ya? Kepez Spor ne ya? Oha 4 tane. Kardeşim satmıyorum. Yani zaten bu eski teklifmiş. Fatih Kavrak. Valla oynatmıyorum. Alsan iyi olabilir. Kubo'yu satmıyorum. Yürü git, satılık değil. La git Nunez'e şimdi bu adam daha. Ya ben de iyi sevinmiştim iyi teklif geldi diye. Dur Fatih Kavak. Valla potansiyeli fena değil ama ben de oynamıyor, gidebilir yani. Bu 7.5'a da bir tane yedek almazsa olmaz. Sol kanat var. Valla Fernandes duruyor takımda, öyle tecrübe duruyor. Öylesine duruyor. Şu yolcuyu satabilirim. Bak sattırmıyor. O zaman kimi alacağız? Nereye takviye yapalım? Yok gerek yok. Neyse arkadaşlar. Süper Kupa finalinde yapak. Sezonun ilk maçını da bitirelim. 1-0. Hayır lan. Oh. Helal olsun lan size. Çevirdiniz. Joel sonunda son dakikada helal olsun ya. Aldık kupayı yine her zamanki gibi. Evet. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. 12. bölüm için. Ay 13. bölüm için zilleri açın. Görüşürüz.